Merhaba arkadaşlar, ben Nergiz Güneşli. Ee, A iki kurumuzda birlikte olacağız. Bugünkü konumuz reflexive verb'ın. Karışık bir konu gibi görünüyor. Hiç karışık bir konu değil, oldukça kolay. Mantığını anladığımızda karşımıza da çok çıkacak olan bir konu. Her şey bizim için çok daha kolay olacak. Hiç gözünüz korkmasın. Arkadaşlar bu dersimizde das Präteritum yani geçmiş zaman konusunu öğreneceğiz. Ee, bir bakalım geçmiş zaman neymiş? Geçmiş zaman Almanca'da genellikle geçmiş bir olaya ilişkin bilgi verirken ya da bir hikaye geçmişte yaşanmış herhangi bir olayı anlatırken kullanılır. Bugün birlikte e, datif konusunu işleyeceğiz. Hemen bir başlayalım. Akusatif neydi? Önce bir onu hatırlayalım. Akusatif bize ismin i halini veriyordu. Datif de aynı şekilde bize ismin e halini veriyor. Akusatifi cümlede nasıl buluyorduk? E, fiile sorular soruyorduk. Bize cümlede i halini veriyorsa o cümle bizim için akusatifti. Datif de aynı şekilde yükleme bazı sorular soruyoruz. Merhaba arkadaşlar. E, bu dersimizde Nebenordnende Konjunktion e, konusunu işleyeceğiz. Yani temel bağlaçlar. Oldukça basit, hiç kafanızın karışmayacağı ve çok fazla kullanacağınız, hatta kullandığımız bağlaçlar. Sıfatın sonuna E R eki ekleyerek oluşturuyoruz komparatifi. Klein küçük, kleiner daha küçük, schön güzel, schöner daha güzel şeklinde değişmiş oluyor. Sadece E R takısı getirerek cümleye, kelimeye daha anlamı veriyoruz. Başlıyorum.
D W Deutsch lernen. Top-Thema mit Vokabeln.
Der Vater der modernen Universität.
Evet arkadaşlar, e, metnimizi dinledik. Acaba e, anlayabildiniz mi bilmiyorum, biraz zor geldi mi? E, bir biyografi yapalım istedim bu sefer hikayeden ziyade. Du sollst im Unterricht ruhig sein. E, Unterricht ders, öğretim, eğitim, ruhig sessiz, sakin olmak. E, derste sessiz olmalısınız, olmalısın şeklinde çeviriyoruz. Sein e, çekimlenmemiş bir halde cümlenin sonuna gidiyor. Sollen'ı da e, du'ya göre çekimliyoruz. Devam ediyorum şimdi. <clears throat> Burada Nebensatz mit wenn e, ile cümleler kullanıyoruz. Bu etkinliğimiz bu kadardı. E, ve A iki kurunun da sonuna gelmiş olduk böylece. E, umarım faydasını görmüşsünüzdür. Umarım bir yararım dokunmuştur. Tekrar ve tekrar ve tekrar söylediğim gibi muhakkak tekrar yapın. E, muhakkak kelimeleri ezberleyin. İşte e, fiil edatlarını, fiil çekimlerini, akusatif datifleri muhakkak ezberleyin. E, B birde çok daha kolay bir şekilde ilerlersiniz. Almancanız çok daha e, sağlam olur. Kendinize dikkat edin diyelim. Videomuzu da burada bitirelim. Kurumuzu da bitirmiş olalım. Ee, iyi günler diliyorum size.